Evinden çok ırakta, izbe bir sokakta bulundu Bahar'ım. Acımadan kıymış bir cani. Çok acı çekti mi, beni bekledi mi hiç bilmiyorum.
Peki olayın tanıkları varsa onlara ne demek istersiniz?
Peygamber Efendimiz haksızlık karşısında susan dilsiz şeytandır demiş. Susma gari kurban olduğum. Niyetle ağzımdan yalvarıyorum sana. Kızım, eğer sen izliyorsan gözlerin aynı annenin gözleri gibiydi. Beni bilmezsin belki ama bunu tanırsın, hissedersin be kızım. Ha? Bak işte bu sensin. Bu da annen. Anneni kaybettik ama bu mübarek Ramazan gününde tek duam seni bulmak. Bul beni, kokusu cennet kızım. Bul beni.